Evet, 3 Ocak 2016. Bugün Sarıkamış için valilik önünde toplanıyoruz. Valiliğin önünden Gençlik Merkezi'ne kadar yürüyüp Fatihalar eşliğinde bitireceğiz programı. Umarım vefakar bir gençlik olabiliriz. Bu arada hava sıcaklığı -18. Bugün güneş çıktı. Ve dışarıda çok kar var. Bu demek oluyor ki bugün içerisinde her yer donacak.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldin. İyi yavrum.
Bari Bey geliyor.
Hadi bakalım.
Bence sen eldivenleri gibi.
Evet gençler, niye toplandınız burada? Selfie için mi? Allah seni ya.
Dalgalandıralım.
Önden mi gidiyoruz?
Şey nerede? Evet hocam. Şey nerede? Sen evde ya, getirme. He.
Biraz geniş alalım.
Ya buradan da çekiyoruz.
Hoş geldin hocam.
Şey nerede? Evet hocam. Şey nerede? Sen evde ya, getirme. He.
Biraz geniş alalım.
Ya buradan da çekiyoruz.
Hoş geldin hocam.
Abi hangi kanalda yayınlıyorsun? Eve gel diye.
TRT 1, TRT 1.
Tamam, TRT 1. Ben de benim o.
Evet, TRT 1 muhabiri olduk.
Neyse ben kapıya geçeceğim sen gidelim. Haydi koca. Ay. Yok yok. Ben ara bu kamerayı çekeceğim bak bu bir benim. Bana da. Kurt ben de. Dayı bu kamerayı çekecek fırlat bir ben değil.
Değerli belediye başkanım, ilimizin çok değerli yöneticileri, geleceğimizin teminatı sevgili öğrencilerim, göklerimizde merhum Alparslan'ın ve kutlu askerlerin ruhaniyetinin dolaştığı bu kadim şehir Muş'ta bugün Sarıkamış'a yürüyoruz. Aynı ruhla, aynı heyecanla vatanımızın birliğine, bağımsızlığına ve bütünlüğüne olan sadakatimizi, bağlılığımızı bir kez daha Muş'tan haykırıyoruz. Ülkemize göz diken nasıl bundan önce 100 sene önce Rusları kovmuşsak bugün de kovmaya muktediriz. Biz biliriz ki Allah yolunda öldürülenler ölü değildir. Bilakis onlar diridirler. O yüzden biz şehadete adeta gül bahçesine girercesine koşarız. Bu millet İslam'la yoğrulduktan sonra bütün etnik unsurlarıyla tek bir ümmettir. Ve küfür de tek bir millet olmaya devam etmektedir. Bugün de ülkemize her taraftan saldırılıyor. Ama herkes şunu iyi bilsin ki bu millet asla tutsak edilememiştir. Biz Selahaddin Eyyubilerin, Alparslanların, Fatihlerin, biz Kanuni'nin, Atatürk'ün çocuklarıyız. Dolayısıyla bu topraklarda biz etnik kökeni ne olursa olsun herkesi gönülden kucaklıyoruz.
Ve kucaklamaya devam edeceğiz. İşte 90 bin vatan evladı Arabıyla, Kürdüyle, Türküyle asla dönmeyi düşünmediler ve ölümü seçtiler. Şehadeti seçtiler. Biz de şehadete hazırız. Hazır mıyız? Hazırız. İşte bu ruh bizi ebediyen yaşatacaktır. Ümmetin son kalesi Türkiye'dir. Bu kaleyi kimseye teslim etmeye asla niyetimiz yoktur. Bu vesileyle bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Hepinize bu soğuk günde ecdadımıza sahip çıktığınız için bütün gençlerimize teşekkür ediyorum. Hepinizin alnından öpüyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirme. Ezanlarımızı susturma. Şanlı bayrağımızı indirtme Allah'ım. Amin. Bugün dağların, taşların şüheda gövdesinde büründüğü Sarıkamış'ta şehitlerimiz için hep birlikte ellerimizi açtık, dua ediyoruz. Onların muazzez ruhlarını bizlerden haberdar eyle Allah'ım. Milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu ebediyen payidar eyle Allah'ım. O güneşlerin ışığını yurdumuzun, milletimizin üzerinden hiçbir zaman eksiltme Allah'ım. Şairimizin ifadesiyle ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlı idi. Şehadet şerbetini içen tüm şehitlerimizi, gazilerimizi, başta Efendimiz, Peygamberimiz olmak üzere Bedir ashabı ile birlikte cennet ve cemalinle buluşmayı bizlere de nasip eyle Allah'ım.
Bizleri şehitlerimizin uğruna canlarını verdiği yüce değerlere ihanet edenlerden eyleme Allah'ım. Aynı azim, aynı niyet, aynı duygulara sahip kardeşler topluluğu olmayı, barışı, huzuru, esenliği, kardeşliği, hakkı, adaleti, erdemi, fazileti egemen kılmayı bizlere de nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet Hidayet Hocam. Bugün hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vatanımız için bizleri düşünüp de 90 bin askerimiz, Mehmetçiğimiz bizler için canlarını feda etmişler. Ruhları şad olsun. Mekanları cennet olsun.
Amin.
Hepsini anıyoruz bu güzel günde. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Valimiz Seddar Yavuz'un makam aracı.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam, taşarım. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı. Dalgalan, sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.